Rabbim tuttuğumuz ve tutacağımız oruçları kabul etsin. Sayın Belediye Başkanım, Sayın AK Parti Tuzla İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, siyasi parti temsilcilerimiz, S T K temsilcilerimiz, değerli dostlar, sanayiciler, iş adamları, hepiniz iftarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İki aylık macerası olan Tuzla Sanayici ve İş Adamları Derneği, Tuzla'mızda açılışının ardından ilk icraatını gönüllere girerek gerçekleştirdi. Tuzla'mızda Gönül Elleri Çarşısı işbirliğiyle beş yüze yakın yetim ve engelli kardeşimizi bayram kıyafetlerini alarak onlara bir nebze olsun mutluluk yaşatmaya çalıştık. Bir kimse sırf Allah rızası için bir yetimin başını okşarsa, elinin dokunduğu her saç teline karşılık ona sevap vardır diyor bir hadis-i şerifte. Kısa zaman içinde bu yardımı toparlamamızda bize yardımcı olan TUZSİAD yönetimimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Tabii ki bizlere bu fırsatı veren, fakir fukaranın her daim yanında olan hem, e, şehreminimiz Sayın Doktor Şadi Yazıcı Bey'e de ayrıca yönetim kurulumuz adına teşekkür ediyorum. Saygıdeğer iş adamlarımız, sözü fazla uzatmayacağım. Rabbim malı ve zenginliği istediğine, imanı ise isteyene verir diye bizlere beyan etmektedir. Az veya çok varlığımızın kıymetini bilmeli ve malımızın Allah'ın emrettiği ölçüde zekatını mutlaka vermeliyiz. Rabbim yurt içinde ve yurt dışında mazlum olan, ihtiyaç sahibi tüm Müslüman kardeşlerimize yardım etsin. Tekrar katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Aramızda ve yine Tuzla Belediye Başkanımız Sayın Doktor Şadi Yazıcı da aramızda.